Ne demeye eve alıyorsun ki o Havva'yı? Ah Pınar ah. Bir kere doğruyu söylemeden yap. Dişimi kıracağım ya.
Teyze.
Hani köstekli madalyan nerede?
Bir kere de dalga geçmesen olmuyor değil mi?
Dua et konaktayız. Başka bir yerde olsak evire çevire dövsem hırsımı alamam.
İyi. Sen şimdi ben seni beklemedim diye bana kızıyorsun ama benim de kaç gündür canıma tak etti senin haberin var mı?
Hamiyet'i öttün de ne oldu?
İyi ki de ötmüşüm. Yusuf'la senin mutluluğun her şeyden önemli dedi. Merak etme, yardım edecek bize.
Ay, ay vallahi salak bu kız. <laughs> Ayol bir de benden yardım istiyor. Hem de hamiyette. <laughs> Ay inanamıyorum vallahi. <laughs> Başına gelecekler var. Salak.
Hele baştan anlat bakalım. Ne oldu da 3 günde delirdin böyle kız?
Ne olmadı ki? Sözde Bade Hanım hayatımızdan temelli çekip gitmişti ya. Ben de ertesi gün hazırlandım, giyindim, kuşandım. Yusuf'un şirkete gittim. Sürpriz yapacağım, kahvaltı hazırladım falan. Yusuf'u bekliyorum. Bir baktım karşımda Bade Hanım. Geri dönmüş. Neymiş efendim? İşten çıkarsa babası kazanırmış. Onun istediği olurmuş. O yüzden gururunu hiçe sayıp şirkete geri döndü Aspan. Tabii gururlu kızımız böyle yapınca teyze Yusuf'un hareketleri bir değişti bir görsen. Kızı yere göğe sığdıramaz oldu biliyor musun?
Kız cesaretli çıktı vallahi. Babasıyla arası bozulmasın dedim ama resti çekmiş gelmiş. Diyecek bir şey yok.
Hadi al bak, ellerimle yaptım. Beğendin mi?
Kıza çok ayıp ettim. Bir güzellik yapıp gönlünü almam lazım benim.
Nasıl aldı gönlünü peki?
Hanımefendiye koskocaman bir oda verdi. Yetmedi mimarlar geldi. O oda dayandı, döşendi, gelin odası gibi oldu. Bu sabah direksiyon dersimizi de iptal etti. Mobilyacılar gelecekmiş, ödeme yapılacakmış. Eğer Yusuf gitmezse Bade kendi parasını kendi ödermiş. Çok gururlu ya. Yusuf'un yaptığı jestin de bir anlamı kalmazmış falanmış filanmış işte.
He, sen de yeter dedin, ondan sonra Hamiyet'e koştun öyle mi?
Evet. Kadını anlattım, şok oldu. Allah'tan gelininin yanında. Bu saatten sonra bizim sırtımız yere gelmez, sen merak etme.
He, Asıl şimdi yere yapıştın sivri. Bırak senden yana olmayı. Yolundaki en büyük gaya Hamiyet Hanım. Sana he he diyor ama zerre kadar sevmiyor seni. Hah, şimdi elini de biliyor. Ona göre hallenip şekil alıp seni oyundan şutlayacak. Aha, buraya yazıyor. Eğer o kızı Yusuf'a karı etmezse benim adım Sultan değil. Görür de bakarsın.
Bade. Canım merhaba. Nasılsın?
İyiyim Hamiyet teyze, siz?
Çok iyiyim Allah'a bin şükür. Ayol özledim kızım. Açılıştan beri hiç görüşemiyoruz. Müsaitsen bir ara seni görmek istiyorum. Hem sana bir sürprizim var.
Tabii Hamiyet teyzeciğim. Beklerim, buyurun.
Teyze sen ne diyorsun Allah aşkına?
Saksıyı diyorum. Çalıştır biraz. Bu Bade damdan düşmedi ya. Yusuf'un burnunun dibine kim soktu bunu?
Kim soktu? Hamiyet anne mi?
Ha şunu bileydin. Yusuf'un gözünün önüne kadar getirdi ki amacına tez elden ulaşsın.
Ha yani. Hamiyet anne Yusuf'a dedi ki Bade'yi işe alacaksın. Yusuf da ana kuzusu gibi kabul etti, öyle mi?
Salak. Hamiyet sen mi? Hı? Neden Yusuf'a söylesin? Bade'yi işe koymak için kendine Mehmet'i maşa etti.
Oh! Ben yetişemiyorum senin kafana. Nereden uyduruyorsun bu hikayeleri?
Kız ne uydurması? Seninle aramız yoğdu o zamanlar. Hamiyet bana işbirliği bile teklif etti.
Ne?
Ya açıktan söyledi böyle aleni. Ben bu kızın gelinim olmasını istemiyorum dedi. Önce bir sözleşmeyle başladı işe. Baktı o işlemedi. Daha büyük oynadı. Bana bak. Ben o kadının oyununa gelmedim ama ha. Her zaman için hanımım canım cicim dedim ama sana arka çıktım.
Bana mı? Yoksa sahip olacağın hisseleri mi? Onu anlamadım ben.
Ortağım, anlaşma anlaşmadır. Ben kaybetmeyi sevmem. Zannederim senin de Yusuf'u kaybedesin yok.
Korktun değil mi? Hı? Hamiyet anneyle işbirliği yapınca senin anlaşmadan cayarım zannettin. Ya ben sana demedim mi anlaşma anlaşmadır diye?
Kız ne korkacağım? Olanı biteni doğrusuyla anlatıyorum ben sana ya.
Teyze, kadın beni istemese direkt gider Yusuf'a söyler. Niye kalkıp konaktaki kahyadan yardım istesin? Sen iyice kendini dev aynasında görmeye başladın ha.
Bakma bana öyle. Suratında asma. Benim de bu işte bir tek ortağım sensin.
Aç gözünü, aç. Aç. Madem o kadar kıymetli bir gelinsin, neden seni koluna takıp gezmiyor? He? O kadar günlere, açılışlara gidiyor. Niye seni götürmüyor? Neydi o yerden bitme bir Betül vardı. Ondan bile ne havalar attıydı. Hatırla kız, Münevver'in kaynanasına bu benim gelinim diye tanıtmadı mı? He? Bak, parmağına yüzüğü takan sensin. Ananı, babanı her gün konaklarda ağırlayıp seni hediyelere boğması icap eder ama... Tüh.
Neyse ne. Teyze kadının benimle uğraşacak hali mi var? Başına gelenleri görmüyor musun? Önce Rüzgar'ın torunu olmadığını öğrendi. Ondan sonra Münevver gitti. Ne yapsın? Derdi başından aşkın. Benle mi uğraşacak?
Bade Hanım'a sofralar kurdurup, kadehler tokuşturup çalıp söylemeyi biliyor ama.
O eskidendi teyze. Şimdi kızın ne mal olduğunu öğrendi. Bize yardım edecek, bak göreceksin. Anneciğim?
Ay güzelim sen gitmedin mi daha?
Yok, teyzemle konuşuyorduk. İstanbul'dan geldi ya, toprağı anlatıyordu.
Ha, bölmeseydiniz sohbetinizi.
Olsun anneciğim, ne olacak? Ben aslında size şunu soracaktım. Davetiye bakmaya gidiyorum. Vaktiniz varsa gelir misiniz benimle? Müsait misiniz?
Ay Havvacığım şimdi çok üzüldüm vallahi. Ama başkasına randevum var. Şimdi önden bir kuaföre gideceğim. Ha? Siz Yusuf'la gidin. Sizin beğendiğinizi biz de çok severiz bir tane.
Öyle tabii. De aslında ben de sizinle kuaföre geleyim. Uğramış olurum, iyi olur hem.
Yavrum başka sefer gitsek. Ben başka bir yere daha uğramalıyım da.
Ha, peki anneciğim.
Hadi canım, hadi hoşça kal. Allah'ım tez günde kurtar ya Rabbim.
Efendim Hamiyet Hanım?
Ay sana demedim oğlum. Kendi kendime söyleniyorum işte. Şirkete hadi.
Ne o? Ağzı açık ayran budalası gibi baka kalmışsın arkasından. Hamiyet annenin senden daha önemli işleri mi varmış? Kız bana bak. Aklın başına koy, bu Yusuf'u kolla. Kurda kuşa yeme olacak oğlan.
Teyze, abartıyorsun artık. Ya söylüyorum, korkacak bir şey yok. Hamiyet anne bana yardım edecek, beni çok seviyor. Ben de düğün davetiyesi bakmaya gideceğim. Hani düğünüm var ya yakında.
Hadi bakalım. İşin rast gelsin, ne diyeyim.
Sağ ol senin de.
Kuzum, ben de senden haber bekliyordum. Ne yapıyorsun annem?
İyiyim anne.
Münevver'in adresini ben sana mesajladıydım, aldın mı?
Aldım aldım.
E ne etti Münevver seni görünce, sevindi mi?
Gidemedim ki.
Neden?
Cesaret edemedim anne.
Ah be oğlum. Yani kendim doğurmasam bu benim mi diyeceğim ya? Bu kadar iş bitirici ananın böyle emsiz oğlu olur mu le?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.